Merhabalar sevgili takipçilerimiz. Yoğun talep üzerine getirmiş olduğumuz saf ipeğimiz. Yoğun çalışmalarımız sonucu. Şimdi size saf ipeğimizi anlatmak üzere Cenk Bey'i takdim edeceğim.
Merhabalar sevgili takipçilerimiz. Sürekli soruyordunuz işte saf ipek var mı elinizde hazır diye. Biz de yoğun taleplerinize karşılık %100 saf ipekleri mağazamızda hazır satılması için üretimini gerçekleştik.
Yeni koleksiyonumuzla beraber
Yepyeni bir koleksiyon yaptık.
bizim koleksiyonlarımızı Cenk Bey oluşturuyor kendisi. Renklendirmeler, her şey ona ait. Yani bunun tene dokunuşu, giyimi yani mükemmel.
Evet, bütün kalitelerimizden ayrı olarak saf ipeğin duygusu bambaşka, yani hissettirdikleri.
Teşekkür ederiz.
Yok, bir izleyelim de.